Evet arkadaşlar, eee, Ankara'ya Sayın Cumhurbaşkanımızın külliyesine misafir olarak gelmiştik. Dönerken bir kardeşimizin tavsiyesi üzerine buraya da bir e, lokantaya uğradık. Ustam neydi bu lokantanın ismi?
Akın lokantası.
Akın Lokantası, Bolulu.
Eski etlik garajı.
Et, eski etlik garajı, Bolulu Akın Usta'nın.
Evet.
Yani e, hakikaten buraya gelip bu Akın Usta'nın kuzu haşlamasından, işkembesinden, paça çorbasından yemenizi tavsiye ederiz. Zaten e, çok ünlü arkadaşlar da buraya gelip e, ta İstanbul'dan buraya çorba içmeye gelen arkadaşlar var.
Paket alınır ya. Paket alınır.
E, bir de e, görüyorsunuz bakın bu Türkiye'de e, bu kuzina tek.
Paket nerede? Yok.
yetmiş iki yaşında bu kuzina. Böyle bir kuzinada yemek efendim piştiği zaman bakır kazanlarda lezzetine biz kefiliz. Yani ben ilk defa geldim.
Şu üç yüz lira. üç yüz lira alırsın ama bizimkiler şi- galaya gitti mi üç yüz lira.
Evet. Ben lezzetine şahit oldum. Haşlamasına da çorbasına da böyle bir lezzete denk gelmedim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yolunuz buraya düşerse e, neresiydi ustam? Ankara
Et, etlik garajı, et, etlik, etlik garajı.
Eski Etlik Garajı'nın hemen karşısı Bolulu Akın Usta.
Hemen dediği zaman hemen bilirler zaten. Eski.
Eyvallah. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Evet, böyle. Hakikaten kardeşlerimiz bu işi yapıyorlar yani. Buraya geldiğimiz zaman bakın yine buraya böyle gelip efendim yemek yiyen ünlülerin resimleri var. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın oğlu Bilal Erdoğan, e, diğer ünlülerimiz böyle bu şekilde buraya uğruyorlar zaman zaman yemeklerini yiyorlar. Bakıldığı zaman böyle çok hani harikulade bir tesis gibi gözükmüyor. Ama lezzeti efsane. Lezzet efsane. Ben size tavsiye ederim. Lezzet efsane. Efsane bir lezzet.